Sayın seyirciler, Türkiye bir kez daha depremle sarsıldı. Onun kahredici yüzüyle karşı karşıya geldi. Van'da yaşanan yedi nokta ikilik deprem pek çok can kaybına neden olurken yıkılan binaların altındaki enkaz çalışmaları son sürat devam ediyor. Neredeyse bütün ülke Van için seferber olurken bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşanan Marmara depreminin ardından alınmaya başlanan deprem vergisi akıllara geldi. on iki yıldır toplanan deprem vergilerinin nerede olduğunu, akıbetinin ne olduğunu kamuoyu merak ediyor. Biz de bu soruyu stüdyo konuğumuza sormak istiyoruz. Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı Yetkilisi Erdem Alkın canlı yayınımızda. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Mehmet Ali Bey. Öncelikle Van'da yaşanan bu depremde gerçekten içimizi yakan, hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah rahmet eylesin diyorum. Herkesin başı sağ olsun.
Evet, gerçekten çok zor bir şey. Biz de buradan geride kalanlara sabır dilemekten başka bir şey yapamıyoruz.
Yani öyle böyle bir felaket değil Mehmet Ali Bey.
Kamuoyu şunu merak ediyor.
Öyle büyük bir felaket ki. beş nokta iki değil, altı nokta iki değil, tam yedi nokta iki taş taş üstünde kalmıyor Mehmet Ali Bey. Öyle bir şey oluyor ki yani haritadan silinen köyler var. Gerçekten Allah sabır dilesin diyorum insanlara.
Evet, çok çok haklısınız.
Bu, bu o kadar zor bir durum ki.
Çok haklısınız. Kamuoyu şunu merak ediyor.
Hiç merak etmesinler. Hiç merak etmesinler. Yaralar muhakkak sarılır Mehmet Ali Bey. Şimdi tırlarla, tırlar dolusu ilaçlar gidiyor, kabanlar gidiyor, çadırlar gidiyor, battaniye, yiyecek, her şey gidiyor. Her şey gidiyor. Şimdi ve bunu bir kuruş karşılık beklemeden yapıyorlar Mehmet Ali Bey. Sorarım size, bugün kim kime böyle bir güzellik yapmış ki?
Siz bana bir şey sormayın, ben size sormak istiyorum. Çünkü kamuoyunun merak
Kamuoyu rahat olsun. Onu baştan söyleyeyim. Kamuoyu, bakın rahat olun. Biz büyük bir devletiz. Ne acılar gördük. Bakın ne çileler çektik ama evelallah her şeyin üzerinden geldik. Ve biz kenetlenme varsa, bak bu çok önemli Mehmet Ali Bey, bunun altı. Eğer biz kenetlenirsek asla sırtımızda yere gelmez, dayanışma devam etsin.
Evet, çok güzel kenetlendik bu depremde gerçekten ama insanlar şunu merak ediyorlar beyefendi. bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde toplanmaya başlanan vergiler ne oldu? O gelirler bugün için değil miydi?
Gelirler.
Evet, gelirler.
Evet. Geldikleri gibi de giderler.
Efendim?
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ne kadar güzel söylemiş değil mi Mehmet Ali Bey? Ha? O günkü söz hala bugün geçerliliğini koruyor.
Beyefendi, toplanan vergiler ne oldu?
Kimse merak etmesin. Kimse merak etmesin. Her şey kontrolümüz altında Mehmet Ali Bey.
Kontrolümüz altında derken?
Evet, kontrol önemli. Çünkü kontrolsüz güç, güç değildir. Bakın maliyede de sıkı bir nizam, bir intizam vardır ve bu da kontrol mekanizmasını da daha da güçlendirir. Ve her, bizim maliyemiz tıkır tıkır da çalışır. Tıpkı bir araba gibi tıkır tıkır çalışıyor. Kimse buradan merak etmesin.
Araba nerede?
Araba.
Para nerede?
Duruyor.
Araba nerede?
Duble yol şeysi yaptık ya biz onun.
Para nerede?
Yeri var.
Yeri var derken?
Şimdi yeri değil ama e, ben yine de size bunu anlatayım. Şimdi özellikle efendim bizim bir bütçemiz var. Biliyorsunuz şimdi bunu bir aile olarak düşünürsek ailenin reisi ne yapıyor? Evin içerisine para getiriyor. Ve ona göre de e, bütün bütçe paylaştırılıyor. Şimdi diyelim ki ya sen buzdolabı almışsın. E çamaşır makinesi almışsın. E kalkıp şimdi bir de televizyon taksitine girilir mi ya?
E, evin hanımı da çalışsın.
Olur mu öyle şey Mehmet Ali Bey? Yani şimdi evin hanımı çalıştırsa o bulaşığı, yemeği kim yapacak?
Beyefendi son kez soruyorum. Deprem vergileri ne oldu?
İşte ben de onu anlatıyorum ya.
Siz hiçbir şey anlatmıyorsunuz ki beyefendi. Siz burada laf kalabalığı yapıp işi gargaraya getiriyorsunuz.
Karşınızda babanızın oğlu yok. Karşınızda babanızın oğlu yok. Benimle öyle konuşmayın. Ben buraya konuk diye çağırdınız yani. Şimdi bunu böyle böyle olursa çünkü olma anlaşamayız ki.
Yediniz değil mi?
Öyle demeyelim de. Şimdi onun yeri var. Çünkü biz onu uzun vadeli bankaya yatırdık faize. Daha onun vadesi de gelmedi. Şimdi çekersek faizi yakarız. Ya niye öyle baktınız ki şimdi?
Heberler devam ediyor. Sen bekle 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 az bekle sen. Bir yere gitme.
Yok ben şey yapayım da.
Heberler devam ediyor.
Şunu
Tut, tutun onu tutun. Tutun onu tutun onu.
ya o da kalsın da.
Tut.